Dijital pazarlama serimizin beşinci gününden herkese merhaba. Bugün dijital pazarlamanın en kritik unsurlarından birini, yani ölçümleme ve analizin önemini konuşacağız. Dijital dünyada başarı, veriye dayalı kararlar almakla mümkün. Hazırsanız başlayalım. Ölçümleme ve analiz nedir? Dijital pazarlamada ölçümleme ve analiz, kampanyalarınızın performansını takip etmek, verileri toplamak ve bu verilerden anlamlı sonuçlar çıkarmaktır. Bu süreç, stratejilerinizi optimize etmenize ve hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olur. Peki, ölçümleme ve analiz neden bu kadar önemli? Performans değerlendirmesi, kampanyalarınızın ne kadar başarılı olduğunu görmenizi sağlar, hangi stratejilerin işe yaradığını, hangilerinin ise yaramadığını belirleyebilirsiniz. Optimizasyon, verilere dayanarak stratejilerinizi sürekli olarak iyileştirebilirsiniz. Bütçenizi en verimli şekilde kullanarak daha yüksek getiri elde edebilirsiniz. Hedef kitle anlayışı, hedef kitlenizin davranışlarını, ilgi alanlarını ve tercihlerini analiz edebilirsiniz. Onlara daha uygun içerikler ve teklifler sunabilirsiniz. Rekabet avantajı, rakiplerinizin stratejilerini analiz ederek kendi stratejinizi geliştirebilirsiniz. Pazarda öne geçmek için veriye dayalı kararlar alabilirsiniz. R O I, yani yatırım getirisi takibi. Yaptığınız yatırımların ne kadar geri dönüş sağladığını ölçebilirsiniz. Bütçenizi en verimli şekilde kullanarak karınızı artırabilirsiniz. Dijital pazarlamada ölçümleme ve analiz başarı için vazgeçilmez bir unsurdur. Veriye dayalı kararlar almak, stratejilerinizi optimize etmek ve hedeflerinize ulaşmak için ölçümleme ve analizi sürekli olarak yapmanız gerekir. Siz dijital pazarlama kampanyalarınızı ölçümlerken nelere dikkat ediyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.